Gönül bahçesinde dost taşıyabilenlere, gururu ile yaşamasını bilen güzelliklere, sarsın ellerimiz bedenleri her birilerimize. Dost dediklerim faziletli aşk vagonlarında. Güne başlıyorsa bir günaydın kelimesinde, yürek ile sevda ile aşk ile apaydınlık içinde. Başka söz söyleme, gereksimi yok bir ileride. Dost dediklerim sevdiğim aşk trenlerinde. Alime götürür birdenleri dergah otağına, bir tatlı söz söylem gibi gönül makamına. İçerisi aşılmaz cennetin anahtarı açılışına. Dost dediklerim değerlensin aşk sevdalarında. Bakışlarında asalet bulur, kalbimin derinliklerinde. Yaşarım yine de yollar ararım bulurum fetihlerinde. Türküler bulur, çığırtırım, duyurur yakışını kalbinde. Dost dediklerim sazın tellerinde olur aşk yanışında.